Unutmadım bana şüpheyle baktığını bütün o çabaların. Yumruklarımı sıktım ve gece gündüz demeden çabaladım. Öyle bir takıntım oldu ki başarı, hayatımı bile yaşamadım. Değildim uyumlu cana yakın, yarattım can alan canavarı. Eskiden bütün dünyaya karşıydım, yazardım. Öfkeliydim daha da sarpa yanlışlıkla sardım. Çatal dilli bir canlıya aşıktım, azaldım lakin şimdi zehre bağışıklık kazandım. Basit bir refleks, basit bir tepki. Kalbimin amına koydu onlar, asimile etti. Eskiden görüşüm netti, rüyamın teması netti. Şimdi her şey bulanık, karma karışık ve asimetrik. Artık bir yüreğim yok, kimseye güvenim yok. Herkese gülemiyor, öyle bir hünerim yok. Ayıktım dönen bu dümeni ve size ayrılan sürenin sonuna geldik artık, sadece günümü gün ediyorum. Yaşa en güzelim var, hızlı yaşam onu seviyorum. Yok uyku düzenim var, uyku ölümün kuzeni var. Uyku ölümün kuzeni var. Beyaz yalanlara kandım, gazlar bu senin moruk. Bankada yığınla sakal, hesabım bu sevim moruk. Kanımda bu zehir moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Ölümün kuzeni. Uyku ölümün kuzeni moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Yok uyku düzenim moruk. Yok uyku düzenim. Uyku ölümün kuzeni moruk.
This must be devil.